Konuşacağımız programımızın geniş bir kısmını ayırmayı düşünüyoruz. Yine yatırım psikolojisi, davranışsal finans ve teknik analiz nedir sorusunu bu akşam soracağız birazdan canlı yayındaki konuğumuzda Doktor Tuğberk Çitilci efendim az sonra küresel piyasalarda konuğumuz olacak. Ee, bu kendine güven e, çok önemli yine yatırımcı psikolojisinde, değil mi?
Evet.
Biraz ondan bize bahsetmeni rica edeceğim.
Tabii.
Şu ben piyasayı yenerim, ben biliyorum hikayesi.
Şimdi Barış, aşırı güvendeki bütün unsur Sigmund Freud'un süper egosundan kaynaklanıyor.
Freud'a kadar gittik.
Freud'a kadar gidiyoruz.
Evet.
Çünkü insanoğlu doğası gereği ben her şeyi çok iyi yaparım. Şu alanda çok iyiyim. Şu alanda daha başarılı olacağım. Daha önceki yayınlarda otomobil kuran, kullanma örneğini vermiştik. Nasıl bir sürücüsün? yüzde seksen beşi şöyle cevap veriyor. Ben diğer ortalamadan daha iyi bir sürücüyüm diyor.
Kime sorsak böyle. Türkiye'de de böyle. Nasıl araba?
Türkiye'de de böyle, yurt dışında da böyle çok iyi araba kullanırım.
Çok iyi araba kullanırım. Hani yanındaki eniştesi, amcası, arka, yok o iyi, ben, değil mi? Ben çok iyi.
Ya da nasıl trade yaparım? Her trade işlemimde yaptığım işlem başarılı kapanır. Piyasayı yenerim.
Hmm.
Peki bu aşırı güven nereden kaynaklanıyor? Olayları kontrol edebileceğimiz yanılgısından kaynaklanıyor.
Hı hı.
iki üç sefer arka arkaya başarılı işlem yaptık. Evet, özellikle ki bir de bu demo hesaplarda olursa elde hesap makinesi, günde şu kadar para kazanıyorum, hmm.
Hı.
evi arabayı satayım ben buradan çok yüklü para kazanabilirim. Hep olayları kontrol edebileceğimiz yanılgısı. Bu bize neye neden oluyor? Aşırı iyimserliğe. Aşırı iyimserlik bize neye sebebiyet veriyor? Aşırı güvene. Bu faktörler bir araya girdiği zaman da yatırımcı psikolojisinde ki tek kural da şudur. Tek düşman kendinizdir.
Peki. Tuğberk. Ee, çok teşekkür ediyoruz izleyicilerimize de. Ee, yani onlar da <laughs> Selçuk Doğan Bey, şunu da okuyayım. Enteresan, hoş bir mesaj. Beynimizin en çok ihtiyacı olan sudur diyor. Bol bol su için demiş. <laughs> Vücudun da en çok ihtiyacı olan su gerçekten. Ee, çok teşekkür ediyoruz gerçekten Tuğberk. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Barış.
Ee, Yani biz bu seriye devam edeceğiz.
Rica ederim.
Artık seri gibi oldu Tuğberk'le. Ee, belki ayda bir yapıyoruz.
Ne zaman abi?
Belki işte yirmi günde bir ama cuma günleri bir yarım saat piyasa konuşuyoruz. Güncel piyasa, ardından rahat bir şekilde davranışsal finanse, e, efendim bu psikoloji, yatırım psikolojisi, değişik alanlar.
Evet. Değişik alanları psikolojideki, dünyada yurt dışındaki takip eden insanlar neye bakıyor?
Hı hı.
Ben e, bilgimin, bilgi seviyem yettiği kadar onları aktarmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzına sağlık. Doktor Tuğberk Çitilci de ama efendim akademik alanda doktor. Altını bir kez daha çiziyorum.
Evet, icabeti tababet yapmıyorum.
Tamam.